Merhaba Aslan Burcu ve özellikle de yükselen burcu Aslan olanlar. Aralık 2022'nin gökyüzü gündemini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak için Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benim iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Aralık ayına. 8 Aralık'ta İkizler Burcu'nun 15 derecesinde bir dolunayla bu aya başlıyor olacağız. Bu sizin böyle arkadaşlıklar, sosyal çevreniz, aynı fikir ve ideal içerisinde olduğunuz gruplar ve buradaki ilişkilerle bağlantılı konularda bir neticelenen artık hani uzun zamandır bir dava, bir niyet, böyle bir grupla yürüttüğünüz bir fikir var ise, burada bir proje, takım ruhuyla yürüttüğünüz bir proje var ise, burada artık bu süreçlerle ilgili bir sürecin artık tamamlanacağını söylüyor. Bu bir arkadaşla ilgili gündemde artık bir yol ayrımı söz konusu olabilir. Bir grubun içerisinden artık ayrılıyor ya da o grupla yürüttüğünüz süreç artık neticeleniyor olabilir. Büyük bir abi ya da ablanız var ise büyük kardeşin hayatı ya da onunla olan ilişkilerinizde de yine var olan böyle süreçlerle ilgili bir vazgeçiş ya da mevcut beklentinin bir sonuca varmasını tetikleyen bir dolunay. 15 derecede gerçekleşiyor. Bu dereceye yakın bir gezegeniniz var ise bunu daha doğrudan hissedersiniz. O gezegenin yönettiği evler ya da o gezegenin doğası bu dolunayda daha aktif olacaktır. Şimdi burada bu derece aynı zamanda biraz hani Mars retrolu bir dolunay olduğu için bir şeyler çok aceleye geliyor olabilir. Örneğin bir arkadaşla yol ayrımına gidiyorsunuz. Hani böyle ilişkilerde biraz zor durumlar yaşadınız ve artık hani yol ayrımını daha makul görüyorsunuz. Ancak bu çok aceleye alınmış bir karar olabilir. Bir gruptan hani böyle aynı fikir ve ideal içerisinde olduğunuz bir grupla uzun yıllardır hani varsınız o grubun içerisinde. Burada hani o fikirden ya da o idealden kopuyor. Hani bunu çok acele bir şekilde bu kararı veriyor olabilirsiniz. Burada ya da büyük abla abi onun hayatı buradaki ilişkilerde yine dahil. Hani burada aceleye getirilmiş bir karar enerjisi hakim bir neticelenen durum söz konusu. Ve burada siz biraz kendinize fazla aktif, fazla hızlı, fazla aceleye getirmiş ve biraz da rahatına düşkün bir enerjiyle yapma ihtimalinizin yine mevcut olduğu bir dolunay. Mars retrosunu unutmamak gerekiyor burada. Yani Mars geri hareketteyken kontrolsüz bir enerji akışı olur gökyüzünde. Bu da sizin böyle arkadaşlar sosyal çevreyle ilgili böyle bir durumunuzu söylüyor. Burada biraz daha dikkatli olmakta fayda var. Burada ister istemez belki büyük bir kardeşinizle çatışmalı bir ilişkiniz olabilir örneğin bu dönem.
Ve burada hani belki ilişkilerde biraz yıpranma tarzı durumda yine verebiliyor bu dolunayda. Sonrasında ayın diğer en önemli gündemlerinden bir diğeri ise Oğlak Burcu'ndaki gezegen yığılımı ve buradaki yeni ay. Şimdi 7 Aralık'ta Merkür Oğlak Burcu'na geçecek. Sizin iş hayatınız, iş ortamındaki arkadaşlıklarla bağlantılı süreçleriniz ve böyle aynı iş yükünü paylaşıp hani göğüslediğiniz o arkadaşlarla ilgili süreçler, burada o projeniz ya da mevcut sorumluluklarınız altına dahil olan işlerinizle ilgili. Bu hani bir ev hanım için günlük işleri de dahildir. Sabahtan akşama kadar yapmış olduğu işler, sorumluluğunuz altına olan işlerden bahsediyorum kısacası. Şimdi burada bu konularla ilgili gerçekten zihnin bir odak noktası olduğu, bunları fazlaca düşündüğünüz, bu bir proje olabilir ya da işle ilgili hani sorunlar olabilir, iş arkadaşlıklarınızla ilgili hani durumlar olabilir. Hem zihin ay boyunca bu konulara bir odak haline getirmiş gözüküyor. Hem burada dönem dönem kolaylıklar ya da ara bulucu daha hani işin kolaylıkla ilerlemesine neden olacak durumlar gelişiyor. Ve 23 Aralık'ta da artık bu konulara bir yeni ay, bir yeni enerji geliyor. Bu yeni bir iş arkadaşı hayatınıza geliyor, hani işinize geliyor. İş hayatında bu yeni iş arkadaşı size işte daha hani konforlu, iş bölümünüzü paylaşmak ya da işteki yükünüzü daha hafifleten bir noktaya yerleşiyor olabilir. Burada işinizle ilgili yeni bir sorumluluk da alıyor olabilirsiniz. Ya da böyle işle, projeyle bağlantılı yeni hani bir sorumluluk, yeni bir iş arkadaşı ya da böyle mevcut süreçlerde artık bir soruna çözüm yolu bulmak adına yeni bir el, yeni bir fikir de yine hayatınıza gelme ihtimali var. Günlük rutin düzeninizdir. Hani sabahtan akşama kadar yapmış olduğunuz rutin düzeninize dahil edeceğiniz bir takım yeni gelişmeler söz konusu. Bu bir beslenme alışkanlığı olabilir. Yeni bir hani beslenme alışkanlığına gidiyorum diyor olabilirsiniz. Artık spora başlamak istiyorum. Hani daha sağlıklı, daha zinde bir hayat istiyorum tarzı böyle bir yeni de durumda yine olabilir. Burası evcil hayvanlarla da ilgili olduğu için yeni bir evcil hayvan almak adına da bir etki verebilir. Oğlak Burcu'nun bir derecesindeki bu yeni ay. Aynı zamanda sağlıktır da burası. Hani sağlığınızı daha ön plana alarak yapacağınız bir günlük düzeni gösteriyor. Kişi artık günlük düzeninde sağlık onun için daha ön planda olacaktır diyor bu yeni ay. Derecesine geldiğimizde gözle ilgili bir sorun yine verebiliyor. Özellikle sabit yıldızım. Nakşatrası ise daha burada olayları toparlamak niyetinde olacağımızı söylüyor. Daha kökten çözüm yolu bulmakla bağlantılı bir niyet içerisinde olacağımızı da söylüyor. 20 Aralık'ta Jüpiter Koç burcuna geçecek artık. Jüpiter'in Koç burcu transiti çok önemli çünkü hayatımıza böyle adeta maksimum bir enerji geliyor olacak. Size olan etkilerini Jüpiter Koç burcunda videoma giderek izleyebilirsiniz. Hangi konularda etki alacağınızı ve hangi şanslı alanların aktive olacağını. Çünkü 2022 yılında fazla gözlemleyemediniz Jüpiter'in Koç burcu şansını, ancak 2023 yılında özellikle 20 Aralık ve sonrasında artık bu konuları hissediyor olacaksınız. Çok daha detaylarıyla ayrı bir videoda yayınladım.
29 Aralık'ta ise Merkür geri harekete başlıyor olacak. Şimdi Merkür'ün geri hareketi çok önemli. Çünkü bu yılın sonunda başlayacak. Önümüzdeki yıl 12 Ocak'a kadar Oğlak Burcu'nda geri harekette olacak. 23 Aralık'ta yapmış olduğunuz o yenilikle ilgili konularda olası böyle noksanlar, eksiklikler olur ise burada bu sorunları gündemimize taşıyacak. Yani 23 Aralık'ta biraz önce bahsetmiş olduğum konularla ilgili iş ortamı, iş yükü, iş arkadaşlıkları ya da mevcut sorumluluklarınız altında olan şeylerle ilgili biraz böyle eksik bilgiler ya da eksik olan konular ya da bir takım hatalı durumlar olur ise 29 Aralık'tan itibaren biraz bu konularla uğraşabilirsiniz. Ta ki 12 Ocak'a kadarki zaman diliminde böyle genişte bir zaman dilimini kapsıyor. O nedenle biraz daha bu konuları dikkatli ele almakta fayda var diyorum. Ebcedler hesaplamalarında sizin için Ya Şafi esması çıkmış. 489 defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Kanalıma abone olur ve videolarımı beğenirseniz de çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşçakalın.